Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Arkadaşlar yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Size öyle bir olayla geldik ki diyeceksiniz ki bakın video açtığınız gibi şey diyenler olacak.
Yok artık.
Ya CarL gene clickbait atıyor, yok şöyle yapıyor, yok böyle oluyor falan. Yemin ederim clickbait değil, ciddiyim, clickbait değil.
Nasıl ya?
Yanımızda bugün Savaş abi var. Savaş abi hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim. Kusura bakmayın, hastayım. Sesim biraz böyle çatallı geliyor.
Çatallı değil, bildiğin travesti sesi. Arkadaşlar bugünkü olayımızı Savaş abiyle birlikte deniyoruz. Zaten görmüş olduğunuz gibi Savaş abinin hesaptayım. Niye kendi hesabımda değilim diyecek olursanız birkaç sıkıntı oldu. Onun da videosu gelecek. Biliyorsunuz son zamanlarda U C fiyatları gitgide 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 artmaya başladı. Bu da demek oluyor ki zaten belli bir kısım oyuna para yatırabiliyor. Belli kısım hiç yatıramıyor. Çocukların çoğu böyle işte bir sandık açınca falan izleyebiliyor. Biz dedik ki buna bizim bir çözüm bulmamız lazım ya. Hemen şu U C kısmına tıklayalım arkadaşlar. Zaten buradaki fiyatları görüyorsunuz. Zamanında burası sekiz yüz liraydı, dokuz yüz liraydı. Şimdi olmuş bin dört yüz lira. Bu çocuklar ne yapacak?
Ne yesin? Ya.
Böyle U C'ler pahalıyken bizim bir çözüm bulmamız lazımdı buna. Atıyorum benim şu an izleyicim şu sandık yerine girdiğinde premium sandığı açmak istedi. Hemen şöyle onlu vurdu. Tamam dedi. Açamayacaksa, yetersiz U C diyecekse ben bu videoları niye çekiyorum? Benim bu çocuklara bir çözüm yolu bulmam lazım dedim. Öyle bir şey yapacağız ki P U B G Mobile'in simülatörü lazım bize. Şu görmüş olduğunuz U C'leri, efendime söyleyeyim şu görmüş olduğunuz destansı kıyafetleri, geliştirilebilir silahları, hepsini böyle keyfimizce açabileceğimiz bir şey lazım. Şimdi olayımıza geçeceğiz. Sizden ricam olayımıza geçmeden önce şu videoyu atabildiğiniz kadar like atmanız ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri tümünü alırsanız attığımız her videodan haberdar olursunuz. Yani şöyle güzelim videoya on bin like gelmezse vallahi o da sizin ayıbınız kardeşim ya. Biz o kadar uğraşalım. Sizin için P U B G Mobile'in simülatörünü bulalım. Şu an yapmanız gereken sadece videoya like atmak.
Tamam abim, cansın abim.
Kendimi bir tam ekran alayım, tamam mı? Beni şöyle net görebiliyorsunuz. Gelelim abi telefona. Asıl olayımız telefon arkadaşlar. Dostlar ekranda da görmüş olduğunuz gibi bakın iPhone'dan giriyorum. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi P U B G Mobile'in simülatör hali var. Simülatör halinde neler yapabiliyoruz hemen onu anlatayım. Sağ üstte U C ile G parasını göreceksiniz. Abi oraya artıya basıyoruz, tamam mı? Normalde Android olsaydım, yani iOS değil de Android olsaydım hiç bununla uğraşmanıza bile gerek olmayacaktı. Android'lere bu U C'ler, G paralar bedavaya geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu U C'lerle G paralarla ne yapacağız? Artık kim yaptıysa Allah razı olsun. Adamlar öyle bir şey yapmış ki buradan sandık açma yerine girdim. Abi bakın premium sandık var. U M P sandığı var. S K S sandığı var. Bunların hepsini U C ile açıyoruz. Normalde dediğim gibi Android'lerde U C'ler otomatik olarak sınırsız bir şekilde geliyor. Şöyle üç temadan oluşuyor. Bu normal envanteriniz, tamam mı? Karakter yok, o kadar geliştirmemişler. Burası sandıklar yeri, işte e, premium, işte U M P, S K S, bir tane daha U M P'miz var.
Ee, burada ölüm makinesi var ya. Ya ölüm makinesi seti var. Her neyse buraları detaylı ineceğiz. Ondan sonra bir kere daha sağa kaydırdığımızda burada da bizi oyuna gelmiş geçmiş tüm çarklar bekliyor. Kesinlikle sponsor videosu falan değil. Yani yanlış anlamayın. Normal şans eseri bulduğumuz bir uygulama. Silvos X Suite var. Burayı kapattım. Burada Çığızlar X'i var. Bakın şöyle göstereyim. Aynen. Biraz delaylı geliyor ama dur bakayım. Heh, tamam. Şurada bir tane Kar doksan sekiz çarkı var. Hocam daha neler neler var ya. Hemen biraz aşağı iniyoruz. Poseidon X Suite çarkı var. Tıkladım buraya. Hop gördünüz. Biraz delaylı geliyor da tam anlamış değilim onu. Şurada Godzilla setleri, Godzilla başlığı falan var. Abi çok iyi. Sırt çantası da dahil. Molotov vesaire. Komple çark burada ya. İşte bunları da neyle açabiliyoruz? Hemen zaten altta yazıyor. Normal çarkları, işte X suite'leri falan biz G parasıyla açabiliyoruz. Buradan çıkacak olursam normal bu sandıkları da gördüğünüz gibi U C ile açıyoruz arkadaşlar. Adamlar öyle bir şey yapmışlar ki abi. Mükemmel ya. Buradaki zaten çark sistemini az çok anladınız. Bunlar bildiğiniz gibi bakın Morintikam A V M falan var. Abi çok iyi ya. Bunları sizlerle birlikte teker teker açacağız. Konumuz burası değil. Buradan çıkınca arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi sandık kısmı var. Şu sandık kısmı o kadar bebek gibi ki görünce diyeceksiniz ki oha. Premium sandıkta buz A K M var. Şurada geliştirilebilir çanta koymuşlar ya. Adamlar demiş ki oyuna geliştirilebilir çanta gelmedi. Biz bizzat kendimiz getirelim demiş. Bir tane çanta getirmişler. Onun altına bizon skin'i. Hatta şurada da bir tane Kar doksan sekiz skin'i var. Onun yanında geliştirilebilir kask var ya. Ya bildiğiniz hani bir, iki, üç seviye diye giden kask var ya. Onun geliştirilebilir hali burada var. İşte burada ufak tefek setler var. Zaten bu setleri çoğunuz biliyor. Normal tıfıl setler bunlar. Hemen şöyle üstten geçiyorum. Her neyse. Premium sandık bu şekilde. Gelelim hemen U M P sandığına. Bakın bir tane geliştirilebilir sırt çantası. Onun altında kristal set. Onun direkt yanında da köpek balığı Dacia var. Bir tane normal A K M skin'i var. Şurada bir tane köpek balığı arbalet skinimiz var. Şurada da bir tane başlığımız var. Onun yanında bir tane daha geliştirilebilir çantamız var ya. Bu oyunda adamlar takılabilen her şeyi geliştirilebilir yapmaya çalışmışlar. Çantasından tut, kaskından tut, silahından tut, üstünden tut. Aklınıza gelebilecek her şeyi geliştirilebilir bir şekilde yapmışlar. Şöyle bir tane akrebimiz var. Bunları zaten biliyorsunuz normal. Bunlar işte hocam üsttür, pantolondur, etektir vesaire vesaire. Bunları zaten az çok biliyorsunuz. Onun aşağısında bir tane S K S sandığı var. Bunları teker teker anlatacağım çünkü sandık içerikleri acayip güzel ya. Yani oturup sıkılmadan anlatabilirim. S K S sandığın içinde bir tane destansı kıyafet var. Karakteri böyle sağa sola çeviremiyorum. Dediğim gibi uygulamayı daha o kadar çok geliştirememişler. Ama geliştirirlerse buradan sandık açabilirim ya. Vallahi hiç üşenmeden açarım. Burada bir tane destansı kıyafetimiz var. Şurada bir tane S K S'miz var. Onun yanında S K S ile birlikte gelen kıyafetler, çantalar, başlıklar vesaire var. Onun sağ tarafında şöyle bir setimiz var. Şöyle setleri de size tıklaya tıklaya gösteriyorum.
Bu set güzel. Ben bunu sevdim. Kedicikli medicikli ama bu biraz değişik bir kedi. Şu Uaz'ı hatırlayan vardır. Bu Uaz oyuna da gelmişti. on numara beş yıldız. Bir tane normal skarelimiz var. Onun aşağısında anahtarlık vesaire var. Hemen şöyle üstüne basıyorum. Görürsünüz zaten. Bunlar da normal zaten ee, pantolonlar, etekler vesaire vesaire. Şimdi onun altında bir tane daha bizi U M P sandığı bekliyor. Ama bu normal bildiğiniz U M P sandığı değil. Kesinlikle değil. Burada iki tane U M P var. İkisi de geliştirilebilir. Onun altında şöyle kıyafetler, başlıklar vesaire var. Bunu çok iyi hatırlıyorum. Bu Bu, bu on numara hocam. Onun altında bir tane, bu ne? El bombası mı? Yo, sırt çantasıymış lan bu. Çok değişik bir sırt çantası var. Her neyse, maskelerimiz falan var. Giysilerimiz var. Bu bildiğiniz şey ya. Hani böyle e, oyuna bir tane tekli bir silah gelir ya, geliştirilebilir. Normal sandığın içinde. Onun yanında da bir tane malzeme falan olur. Hani malzeme kasmak için genellikle bu tarz sandıkları biz kullanırız. Onun altına geçiyoruz abi. Kardeşim yani aralarındaki en iyi sandık diyebilirim ya. on numara beş yıldız bir sandık. Sandığın içinde ölüm makinesi seti var ya. Hocam bunun emojisi de vardır herhalde ya. Zaten setle birlikte geliyor emoji. Şu seti aranızda bilen vardır. Hatta havaya kalkıyor, şöyle hareketler hareketler yapıyor. General setimiz var. Abi bu çanta bizim Hüseyin'de vardı. Çok iyi hatırlıyorum, kelebek çantası. Bu çanta da çok güzel. Şurada bir tane pavyon setimiz var. Pavyon seti tam Vikendi seti ya. Valla. Hem başlığı da var. Bakın şöyle göstereyim. Başlığı da var. İnşallah hocam bunları çıkartırız. Bu sandık bence en iyi sandık. Neden diye sorarsanız ya hocam yedi sekiz tane destansı var. Üstüne bir ton silah, çanta vesaire var. Kar doksan sekize bakalım. Normal skinli bir kar doksan sekiz. Bir tane çantamız. Oo oğlum Dacia güzel ha. Bu Dacia'yı da biliyorum. Ee, şöyle bir hocama söyleyeyim, sakallı makallı bir şeyimiz daha var. Ölüm makinasının böyle biraz çakma çakma seti var burada. O da güzel. Aynı şekilde şu destansı olan kıyafetin çakması var. Yani şöyle göstereyim. Bu kıyafetin şöyle bir çakmasını da yapmışlar. Çok iyi, çok iyi. Şurada bir tane maskemiz var. Şurada bir tane kıyafetimiz var. Şurada bir tane M dört yüz on altımız var. Onun altında U A Z'ımız var. Vektörümüz var. E, paraşütlerimiz var şöyle. Ay bak bu set Doha abinin seti. Bu seti zaten bilenler bilir. Kıyafetler. Şöyle çantalarımız var. Bunlar da klasik. Bu sandıkta bu şekilde. Her neyse onun bir altına geliyoruz. Arkadaşlar daha bitmiyor bak. Daha var. Onun yanında da bakın arkadaşlar iki tane geliştirebilir vektör var. Hemen şöyle gösteriyorum. Biri gol. Oğlum aslında bu düşünce zaten buna dönüşmüyor muydu? Golden olmuyor muydu? Allah Allah. Adam demiş ki kardeşim ikisini de çıkar. Bir tane çantamız var. Onun yanında bir tane maskemiz var. Bir tane setimiz var. İşte dediğim şey, dediğim alet bu arkadaşlar. Bunun ismi neydi lan? Bir tane başlığımız var. Onun yanında çantamız var. Oğlum bunun seti var mı lan? İnşallah vardır. Aa yok galiba. Hocam bunun seti mutlaka gelmeli ya. Hemen şöyle bir tane Dacia'mız var. Paraşütlerimiz falan var. Uçağımız vesaire vesaire. Burası da bu şekilde. Bu da normal oyunda P U B G Mobile'de olan klasik sandık. Ama normal bir klasik sandık değil. Arkadaşlar burada totalde altı tane destansı var. D J seti. Oğlum İngilizce koymayın vallahi okuyamıyoruz ya. Tıklaya tıklaya sizlere gösteriyorum. Ha bunlar kedicik setleri. Tamam bunlar şu anda da vardı galiba. Normal P U B G Mobile'de de var. Onun altında aynen bu set de var. Çok iyi hatırlıyorum. Ben şöyle ben tık. Aa bu set çok iyi.
Bu benim çalınan hesapta e, komple seti vardı. Böyle komple set olarak vardı. Bir tane anahtarlık, onun yanında geliştirilebilir çanta getirmişler. Ya kardeşim ya yapmayın be. Hemen onun sağ tarafında bir tane M yirmi dört var. Hocam başka nelerimiz var? Başka nelerimiz var? Şurada bir tane levyemiz var. Molotofumuz var. M dördümüz var. Sis bombamız var. Bir tane daha M dördümüz var. Oğlum bildiğin M dört sandığı olarak geçiyor galiba. Bir tane kaskımız var. Geliştirilebilir aynı şekilde. Bir tane de geliştirilebilir çantamız var. Tavamız var. Kar doksan sekiz geliştirilebilir çanta, geliştirilebilir çanta ve M dört yüz on altı buz diyarımız da var. Abi on numara ya. Hala da bitmedi. Onun yanında da geliştirilebilir tava var. Diğer skinler de bildiğiniz gibi. Bir sandık düşünün. Sandığın içinde her şey var ya. Şöyle bir sandığımız var. Bu neymiş? Oy, bu neymiş lan böyle? Oğlum çok iyi. Abo. Totalde dokuz tane destansı kıyafet var, tamam mı? Çantada dahil. Tavamız var, bizonumuz var, kasklarımız var. O uçak skini var lan. Abi bu uçağı biliyorum. Paraşütler vesaire vallahi var da var. Bu sandıkta normal bildiğiniz askeri sandık olarak geçiyor. Arkadaşlar sandıklar bu şekilde. Bu sandıkların hepsini göstermişken açmamak olmaz. Şöyle sizlerle birlikte bu sandıkları açacağız. Şöyle hocam ilk onluğu yapıştırıyorum. Hatta ilk tekli vuralım. Siz görün nasıl açıldığını. Şöyle böyle değişik bir animasyon var. Bunu dediğim gibi geliştirirlerse mükemmel olur. Hemen ben size bir tane de onlu vurayım. Şöyle onlumuzu da yapıştırdık. Bakalım yok mu buz A K M'miz? Yok mu? Bakın bir tane destansı aldık. Ve hani zor da çıkmıyor he. Direkt tak tak diye çıkıyor. Buradan bir tane buz A K M çıkarsak bizim için yeterli. Bir tane daha onlu koydum. Destansı kıyafeti aldık. Buz A K M'yi alırsak okey. Tamam, geliştirilebilir çantayı da aldık, on numara. Bir tane daha onlu vurdum. Oğlum yani sand aha çıktı. Buz A K M de çıktı, tamamdır. Bakın fark ettiyseniz hani destansı kıyafetler geliştirilebilir. Silahlar, çantalar kolay çıkıyor. Bu sandıkta işimiz bitti. Buradan ne çıkarsa ki bir tane U M P çıkartalım. Köpek balığı Dacia'yı çıkartalım ve kristal seti de çıkartalım. Şu çantayı da çıkartırsak on numara olur. Vurdum şöyle bir onlu. Dönüyor. U M P çıktı. Çok iyisin. Bir tane daha U M P çıktı. Bir tane daha U M P çıktı. Totalde bir onluda üç tane U M P çıktı ya. Daha ne olsun kardeşim ya. Bu adamlar daha ne yapsın ya. Vurdum bir tane daha onlu. Hadi oğlum tamam, çantayı da çıkardık. Oğlum Dacia'yı da ver, gidek Dacia'yı da ver ya. Ya oradan vereceğim bir tane Dacia ya. Hadi. Tamam, kaskı da verdi bak. Kask da çok iyi. Bize buradan bir tane Dacia ver. Köpek balığı Dacia. Aha kristal seti de verdi. Geriye kalan bir tane Dacia. Lan versene arabayı. Allah Allah. Hadi oğlum. Geliştirebilir başka bir çanta verdi. Çok iyisin ama bize bir tane. Şundan şundan ya. Şundan istiyoruz ya. Şundan. Totem yaptım. Bakayım verecek mi? Haydi. Yok. Daha kötü. Daha kötü. Daha kötü. Dönüyor. Dönüyor. U M P. U M P. U M P. U M P. Oğlum şaka mı bu? dört tane arda arda U M P çıktı. Gayet iyi. Gayet iyi. Hocam bir tane daha yapıştırdım. Eğer köpek balığı da çıkmazsa diğer sandıklara geçeriz.
Ups arkadaşlar, belli ki köpek balığı da açığa çıkmıyor. Hatta ben sizin için son bir kere daha onlu vurayım. Ee, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ee, biraz U C kasıp tekrardan açabiliriz bunu. Gelelim abi S K S sandığına. Buradan zaten S K S'yi alalım. Diğerlerini almasak da olur. Şöyle vurdum bir tane onlu. Hocam S K S'yi ver direkt gidelim. Adamsın sen. Tamam bak çok iyi çok iyi. Bak S K S'yi de verdi. Üstüne destansı kıyafeti de verdi. Acayip iyi. Buradan iki U M P'yi alalım yeterli ya. iki U M P alalım. Aynen yeterli. Bir tane U M P verdi. Hadi oğlum diğerini de ver gidelim. Burada U C'miz bitiyor. Normalde U C'yi de nasıl kasıyoruz hemen sizlere göstereyim. Sağda artı olarak gördüğünüz işaret var ya, oraya tıklıyoruz. Normalde bu işlemi yapmanıza gerek kalmıyor eğer Android iseniz. Android iseniz bu işlemi yapmanıza gerek yok. Zaten otomatik olarak hesaba bir ton U C, bir ton da G parası düşüyor. Biz Android olan sistemi iOS'a geçirdiğimiz için bize burada reklam atıyor. O yüzden böyle U C'leri teker teker toplamak zorunda kalıyoruz. Burası da bu şekildeydi. En azından burayı da açtık. Onun altındaki sandığa gelelim. Bunu açabiliyor muyuz? Oo, dokuz K U C istiyor. Tam buraya bir tane tekli vuralım. Tamam. Doğu abinin setini aldık. Okey abi. Okey. Yani anlayacağınız arkadaşlar böyle. Bu sandıklarda böyle. Burayı U C biriktirdiğimizde beraber tekrardan açabiliriz. Geldik şimdi çarka. Bakın burası çok önemli. Arkadaşlar ilk Silvanus'tan başlayacağım, tamam mı? Bize Silvanus'u versin direkt gidelim. Vurdum bir tane onlu. Skip seçeneği de getirmişler. Oo bak çark mark dönüyor ha. Gayet iyi. Skip dedim hocam. Ne verirsin bize? Ya ver Silvanus'u direkt gidelim ya. Hadi oy tamam güzel, fena değil. Vurdum bir tane daha. Ha gayret ha gayret hadi. Silvanus'u alalım direkt gidelim ya. Normal yanında ekstra bir de destansı setler falan da var da. Hadi oğlum. Aa bakın ah aynen bahsettiğim destansı set tam olarak buydu. Güzel bir tanesini aldık. Vurdum bir tane daha onlu. Haydi oğlum yüzümüzü kara çıkarma. Şöyle geçiyorum abi, geçtim. Haydi oğlum. Ver şunu da gidek ya. Ver ver gidek. Vallahi gidek. Aa vermedi. Bir dakika, Silvanus seti bende var mıydı? Tam hatırlamıyorum. Şu onluyu da vurayım da. Skipledim. Haydi oğlum. Çantayı verdi. Aha. Ne bu? Oğlum bir dakika. Emoji mi o? Ananı avradını tam göremedim ama muhtemelen emojisiydi o. Geç abi. Şunu da şöyle geç. Tamamdır. Okey. O şunu da geç. Totem yapacağım arkadaşlar, biliyorsunuz. Şu beş barı doldurunca şöyle onlu vurunca geliyordu sözde. Dur bakalım göreceğiz. Bakalım geliyor mu? Burada o totem işliyor mu? Vallahi işlemiyor gibi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Skipledim. Ver bir tane çıkalım. Bunlar muhtemelen aynen. Bunlar e, emoji arkadaşlar. Bir dakika, benim envanterimde var mıydı? Hemen şöyle çıkıyorum buradan. Envantere geldim. Envanterimde galiba Silvanus olacaktı lan sanki. Oğlum envantere baksana, dolu dolu. Ha, yok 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 envanterde yok. Fazla zorlama hadi ne olur. Ver de gidelim ya. Allah için. Ver hoca ver. Yani Silvanus vereceksin ya. O kadar zor değil. Bunların hepsi emoji arkadaşlar. Şimdi dönüyor dönüyor. Gene bir set verdi. Gene bir güzelinden set verdi. Yani bu set de bu şekilde. Fazla zorlamayalım. Çünkü limitimiz az. Teker teker tekrar kasmakla uğraşmayalım. En azından maksat sizlere böyle önden göstermek. Gelelim şimdi Çığızlar X'e. Çığızlar X'te de aynı mantık var. Skip dedim hemen. Hocam atmaz mısın bir X-Suite?
Şöyle normal boş attı. Hocam geçtim tekrardan skipledim. Haydi hocam yapıştır bize. Aa bakın mesela verdi. Hocam şöyle Çığızır X'i attı bize. Güzel güzel. Buradan erken aldık Çığızır X'imizi. Buradan X suite'imizi aldık. Hemen çıktım. Geldik çarkımıza. Arkadaşlar bakın Lucky sistemi var burada. Eskiden de olduğu gibi. iki yüze tamamladığımızda zaten otomatikmen Kar doksan sekizi veriyor. Bizim amacımız burada iki yüz yapmadan Kar doksan sekizi almak. Şöyle onluyu vurdum. Oğlum tekli mi vurdum lan? Tamam. Skiple. Skip seçeneği açtım. Hocam ya ilk onludan verirsen on numara olur be. Vermedi. Vurdum bir tane daha. Haydi oğlum. Tam normal bir set verdi. Yok. Bu arada Lucky de işliyor bak. Adamlar onu da yapmış. Helal olsun la. Valla. Ups. Gene skipledim. Hadi oğlum bir tane Kar doksan sekiz alacağız ya. O kadar zor olmama. Bak malzeme verdi. Ha gayret. Ha gayret. G paramız da azalıyor. Dönüyor dönüyor dönüyor. Baş atıyor. Lan hadi versene. Ya ver ver. Malzeme attı. Tamam fena değil. Kardo. Ah be. Oğlum at at. Vallahi at artık ya. Dönüyor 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 dönüyor. Baş attı. Bir tane daha vurdum. Burada son iki onlu hakkımı deneyeceğim. Ondan sonra diğer çarklara geçeceğim. Yani atmazsa da kafasına göre ya. Aa görmedim. Bir onlumuzu da vuralım. Şöyle skipledim. Atmazsa da yapacak bir şey yok. Dediğim gibi en azından siz görmüş olursunuz. Okey. Tamam. Buradan da çıkalım. Kar doksan sekiz yerinden çıktık. Şimdi burada Poseidon var. Poseidon'u açmaya gerek yok. Zaten Silvanus'ta Çığızır X'i açtık. Nasıl olduğunu gördünüz. Kertenkele var. Ah ulan bu M dört yüz on altı var ya çok güzel ya. Allah çarpsın. Gönül ister normal hesapta olsun ama. Neyse. Şöyle bir tane onluyu vurdum. Abi buradan çıkartalım ya. Vallahi buradan bir kertenkeleyi alalım. Vallahi çıkarsa çok iyi olur. on numara olur. Ha gayret. Vurdum bir tane daha onlu. Ver bize kertenkeleyi ya. Ver gidelim ya. Vurdum. Yani tüm G parayı burada harcayabilirim bu arada. Hadi oğlum. Kıyafet verdi. Hayır kıyafet değil, kıyafet değil. Döndürdüm bir tane daha. Dönüyor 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 dönüyor. Baş attı. Vurdum bir tane daha. Buranın da lucky şeyi var galiba. Şöyle vurdum bir tane. Ops döndü. Gene set verdi ya. Hadi. Oğlum set değil, M dördü vereceksin. M dördü ya. Son altmış iki G paramız var. Haydi haydi dön artık. Dön gel ya. Dön gel ya. Şöyle bir onlu daha yapıştırdım. Haydi hocam dön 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 dön. Ananı avradını ya. Malzeme attı ya. Ya niye malzeme atıyorsun? Versene kertenkeleyi. Evet arkadaşlar burada çıkarmak da zormuş. Ama en azından U C bedava ya, öyle düşünelim. Bırakın da bir tık zorlasın. Gene bir şey atmadı. Haydi haydi.
Ananı avradını. Hayır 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 hayır. İşte bu ya. İşte bu ya. Vallahi ya. Oğlum bir de destansiya ayrıyetten çok güzel duruyor ya. M dört yüz on altı kertenkeleyi de almış bulunmaktayız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Arkadaşlar geriye yirmi altı G paramız kaldı. Bu da iki onlu demek oluyor. Şuradan ne açabiliriz? Bir tane çöl fosili A K M var. Mor intikam A V M'miz var. Bir A V M açalım ya. Şöyle koydum A V M'ye bir tane. Haydi oğlum skipledim. Haydi dön dolaş dön dolaş ver bir tane ya. Hadi son onlumuzu yapıştırdım. Son onlumuzu da yapıştırıyorum. Yani verse iyi olur ama vereceğini düşünmüyorum. Yani vermedi. Aynen aynen aynen. Zaten M dört yüz on altı kertenkele o kadar uğraştırdı ki bunu da vereceğini düşünmüyordum. Bakalım kaç tane geliştirilebilir silahımız var. Arkadaşlar bir tane M dört yüz on altı kertenkelemiz var. Oo, bir dakika, bunu geliştirmesi de gayet hızlı lan. Ananı satayım, silahı geliştirebiliyoruz lan. Şöyle hatta hemen şöyle kertenkeleyi ben fulllemek istiyorum. Kertenkeleyi bastım. Onun altında hemen final form var. Bu da muhtemelen son görünüş olur. Hemen şöyle şunu da bastık. Tamam. Yani silah şu anda bu şekilde destansı. Buraya basamıyoruz. Dediğim gibi tekrardan U C'yi yenilemek lazım vesaire vesaire. Eğer dediğim gibi bu video hoşunuza giderse şimdiden like atmayı unutmayın. Ben elimden geldiğince gerekirse o klasik sandıktaki M dört yüz on altı buz yanını da çıkartıp sizlerle birlikte şöyle fulleriz. M dört yüz on altı kertenkeleyi böyle bırakalım. Onun altında bir tane U M P'miz var. Onun altında bir tane buz S K S'miz var. Ve fark ettim ki şu altın U M P'lerden kaç tane çıkartırsak çıkartalım. Hani normal malzeme değil de direkt atölye bu şekilde işliyor. Yani sınırsız bir şekilde U M P'miz var hocam. Nereden baksan bir altı yedi tane U M P var. O ne altı yedi tanesi ananı avradını, bu ne? Arkadaşlar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç adet U M P'miz var. Bu U M P'ler dediğim gibi malzemeye dönüşmüyor. Direkt atölyeye işliyor. En altta da buz A K M'miz var. Buz A K M de dört seviyeden oluşuyor. Hatta ilk seviyeyi saymazsak üç seviyeden oluşuyor. Vallahi hocam gayet iyi. Mükemmel ya. Dediğim gibi bunu geliştirirlerse var ya bal gibi olur ya. Allah çarpsın on numara beş yıldız olur. Burayı da kapatıyoruz. Gelelim envanterimize. Envanterimizde ise aynen bu setler iç içe girmiyor. Şöyle göstereyim. Bak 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 kaynıyor hocam. Aşağı doğru kayıyor bak gidebildiği kadar. Yani anlayacağınız böyle dediğim gibi yani zevk amaçlı böyle girip sandık açabilirsiniz, silah çıkartabilirsiniz, silah geliştirebilirsiniz. Tamamen sizlere kalmış. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Elimden geldiğince böyle uygulamalar bulursam sizlere sunarım. Bu video on on beş bin like üstü gelirse yorumlarda bu P U B G Mobile Simülatör'ün linki olacak. Oradan da gönül rahatlığıyla indirebilirsiniz. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.